Nedret Ersanel. Daha S-400'ü hazmedemediler. Bir de nükleer silah yaparsanız. Körfez'de yüksek tondan restleşmeler, Süleymani'nin ölüm yıl dönümü vesilesiyle yayılan korku, Amerika'nın bölgeye ağır bombardıman uçakları ve asker sevk etmesi, İran'ın ABD ve İsrail başta, kimi Orta Doğu ülkelerini açıktan tehdit etme serisi içinde en önemlisi, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'na uranyumu %20 oranında zenginleştireceğini tebliğ etmesiydi. İran'la P5+1 ülkeleri arasındaki anlaşmadan ABD'nin çekilmesi ve yaptırımlar uygulamaya başlaması, imzası bulunan diğer ülkelerin bundan memnuniyetsizlikleriyle gelişen süreç, Süleymani ve Fahrizade suikastlarıyla birlikte İran'ın bu kararı almasına neden oldu. Üstelik Trump'ın gittiği ve Tahran'la daha yumuşak ilişkiler kurması beklenen Biden'ın iktidara gün saydığı dönemde. Böylece İran'ın nükleer kapasitesi arzusu üzerine vakti zamanında tüketilmiş tartışmalar yeniden gündeme taşınmış oldu. İşin teknik ve siyasi boyutuna ilişkin oturumlar daha çok sürer. Ama nükleer silahın küresel aktüalitenin odağına yerleştiği bu sırada Hindistan'dan Türkiye'ye fırlatılan nükleer başlıklı bir haber yorum, durup daha boyutlu düşünmeleri hak ediyor. 2 Ocak'ta Hindistan'ın Zee News TV kanalının internet sitesinde yayınlanan haber analiz, kabaca Ankara ile İslamabad arasında sınırları aşan nükleer ilişkiler bulunduğunu, Türkiye'nin Pakistan'dan nükleer silah ve taşıyacak füze teknolojisi almak istediğini, TSK ve Pakistan ordusu, Türk ve Pakistanlı bilim insanları arasında sistematik çalışmaların yürütüldüğünü, bunun tüm bölge için tehlikeli olduğunu vurgulayan ve buram buram ispiyon kokan uzun bir içerik barındırıyor. Önce şunu yazmak lazım. Bu çalışılmış bir metin ama muhtemelen yazarları tarafından değil. Belirtilen eski toplantılar, isimler ve izahlar hazır verilmiş. Yani yazdırılmış. Hindistan içinde belli ki bir mahfil bu yazının paydaşı ama asıl dışarıdan katkı var. Onlar da yine bizim olağan şüpheliler. Bunları çok gizli bilgiler sanmayın. Gerçekleştiği tarihte Türkiye'de de yazılmış, yorumlanmış gelişmeler hepsi. Örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2019 Eylül ayında kurduğu birilerinin elinde nükleer başlıklı füze var ama benim elimde olmasın. Ben bunu kabul etmiyorum cümleleri. Ben de dahil birçok köşe yazarı ve uzman üzerine konuşmuş, kalem oynatmıştı. Veya Türkiye ile Pakistan arasında gerçekleşen resmi görüşmelere yapılan vurgu. Bu temasları kronolojiye oturtup sıraladığınızda bir şey varmış havası çıkıyor ortaya.
Bu da bilinmeyen veya şaşırılacak bir durum değil. Hatta sorarsanız az bile. Ama tuhaf olan şu, Hindistan'dan Türkiye'yi bu denli ağır mahkum eden haberlere alışık değiliz. Bu da bir ipucu. Ses oradan çıkıyorsa bizim nereye vurduğumuzu da merak etmeliyiz. Sinsi olan zımnen çizilen ince kırmızı çizgi. Onlara göre Pakistan-Türkiye arasında gelişen nükleer ilişkinin bir başka ana beslenme noktası daha bulunuyor. Çin, yani nükleer işbirliği ve hatta araç gereç Çin'den Pakistan'a, oradan da Türkiye'ye geliyor. Ara durakları var, o da İran. Çin-Pakistan ilişkisi Hindistan'ı son derece rahatsız ediyor. İki ülke tarafından paranteze alınmış hissediyor ve az gelişmiş süper güç olarak hem cinsleriyle ilişkisi de yerini bulmuş değil. Rusya hatta ABD ile yıldızı tam parlamıyor. Türkiye'ye yöneltilen CAATSA yaptırımlarını da anımsatıyor. Hindistan makalesi bunu da görün gibisinden. Ancak kendisinin de Rusya'dan S-400 alımı için sıraya girdiğini, ABD'nin Ankara'ya davranışına göre pozisyonunu ayarladığını unutuyor. Yine ince kırmızı çizgiden yürüyelim. Haber analiz, Suudi Arabistan'la Katar'ın ara düzeltişinin ve çözünen ablukanın 48 saat öncesine geliyor. Suudi Arabistan'da Çin-Pakistan yakınlaşmasından mutlu değil. Hele Pakistan'ın borcunu Çin'in araya girerek ödemesi tuz biber ekmiş durumda. Pakistan'ın bölgedeki kıymetli konumu Suudi Arabistan üzerinden İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin ağzını sulandırıyordu. Üzerine Pakistan-İran arasında atılan son dönem adımlar da dosyaya eklenmeli. Yeni sınır kapıları ve limanlara bağlanan geçitler göz korkutuyor. Bölgede kimin ağzından nükleer lafı çıkarsa muhatap alan ilk ülke İsrail'dir. Haliyle İsrail-Hindistan ve İsrail-Birleşik Arap Emirlikleri ilişkisi de aynı çizginin huzursuzlukları haritasına dahil. Hindistan'la enerji yolları ve bizatihi petrol ilişkileri bu ülkeler için koz kıvamında. Sonuçta Çin, Pakistan, İran, Türkiye hattı zimmen çiziliyor ve bunun anlamı ilgililere anımsatılıyor. Dikey hatta Rusya, Türkiye, Azerbaycan, hatta Ermenistan çizgisi de İran'a yapıştırılıyor. Ankara-Tel Aviv ilişkilerinin toparlanmaya çalışıldığını vaaz eden bir seri duyum içinde Bakü'nün arabuluculuk yaptığı fısıltılarını da anımsayalım. Şimdi Zee News haberiyle aynı gün yayınlanan Jerusalem Post haberi bu ihbarın diğer yarısını tamamlıyor. Türkiye'nin ABD'yi kandırma ihtimalinden bahisse Biden yönetimine selam gönderiyor. Mealen Ankara biz ABD'nin yanındayız. Bölgede yaptığımız girişimler hep Amerika'nın yararına, Rusya'nın karşısında. İşte Suriye, Libya, Kafkaslar, hatta Ukrayna diyor. Bunlar doğru değil, Türkiye ve Rusya bölgede beraberce ABD'yi dışlıyor diye yazıyor. Nihayetinde Hindistan haberi balon. Ama üfürenler ve attıkları pisliğin nev'i önemli.
Huzursuzlar İttifakı'nın yeni propagandası böyle. Nükleer silah meselesine gelince, şahsi görüşüm lazımdır. Zamanlama ister mi ister. Aman ne diyorsunuz diyenlere kulak asmayın. Kıl kuyruklar zamanı değil bugünler. Nedret Ersanel. Profesör Doktor Kürşad Zorlu. Türkiye bu fırsatı gerçekten iyi kullanmalı. ABD Başkanı Biden'ın resmen göreve başlamasıyla birlikte siyasetten ekonomiye, bilimden sağlığa kadar dünyada pek çok sahada ciddi hareketlilikler yaşanacak. Bunlardan biri de yeni Başkan Biden'ın Green New Deal ismiyle duyurduğu Yeşil Toparlanma Programı'nın kısmi etkileri olacaktır. Bu program özü itibarıyla sürdürülebilir ve yenilenebilir enerji kaynaklarını desteklemeye yönelik. Öyle ki Biden'ın anketlerdeki oy artışı bile temiz enerji kavramıyla anılan kimi enerji finansmanlarının hisse değerlerini artırmaya yetmişti. Bu kapsamda 2050 yılını nihai hedef olarak belirleyen Biden, bunu gerçekleştirebilmek için sadece gelecek 10 yıllık dönemde 1,7 trilyon dolarlık bir yatırım bütçesi ayıracağını vaat etmişti. Biden ayrıca fosil yakıt üretimini azaltma ve iklim değişikliğine karşı mücadele sözü de verdi. Elbette bu süreç petrolün sonu anlamına gelmeyecek ama kullanımda oransal bir değişim yaşanabilir. Çin ve Hindistan gibi ülkelerde benzer bir yönelim dikkat çekiyor. Böylece geniş bir alanda ülkelerin enerji jeopolitiği etkilenebilecektir. Kolombiya Üniversitesi Küresel Enerji Politikası Merkezi Direktörü Jason Bordoff, temiz enerji için büyüyen küresel fikir birliği tüm haritayı yeniden çizecek diyor. Türkiye bu süreci karşılamaya hazırlanmalıdır. Zira mevcut konumu ve potansiyeliyle yukarıda bahsedilen olası dönüşümden kısa ve orta vadede kazanımlar sağlayabilir. Böyle bakıldığında Türkiye'nin enerjide dışa bağımlı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün dışarıda verilen mücadelenin kırılma noktalarından birisi de bu bağımlılık seviyesidir. Örneğin elektrik üretiminin %50'den fazlası fosil yakıtlar yani doğalgaz ve kömürden elde ediliyor. Oysa ülkenin bu kaynaklarda zengin olmadığı çok açık. İşte cari açığı artıran bir sebep daha. Bağımsız İklim Düşünce Kuruluşu kabul edilen Ember, 2020'de küresel elektrik üretiminde rüzgar ve güneş enerjisi payının ortalama %10'a geldiğini açıkladı. Ülkeler bazında özellikle Almanya %42 ve İngiltere %33 elektrik üretimlerinde rüzgar ve güneş enerjisinden yararlanıyor. Çalışmada Türkiye'de %13 ile dünyada 4. sırada. Bu araştırma 2019'un ilk 6 aylık dönemini kapsıyordu. Son rakamlara bakıldığında daha da artmış gözüküyor. Türkiye 2018 yılında elektrik üretiminin %8,8'ini rüzgar ve güneş enerjisinden elde ederken, bu oran 2019'un ilk 9 aylık döneminde %14,3'e yükselmiş. Jeotermali de katarsak %15'i geçiyor.
Toplamda 8069 olan elektrik enerjisi üretim santrali sayısının ise 262 adedi rüzgar, 6435'i ise güneş enerjisinden oluşuyor. Daha ayrıntılı incelendiğinde rüzgar enerjisi potansiyel atlası diye bir belge var. Bu belgeye göre Türkiye rüzgar enerjisi potansiyeline karşılık gelen alan ülke yüz ölçümünün %1.30'una denk geliyor. Asıl önemlisi şu an bu potansiyelin yaklaşık %14'ü kullanılıyor. Örneğin Balıkesir, Çanakkale, Manisa, Samsun gibi illerde teorik potansiyelin çok gerisinde kalınmış. Yozgat'a baktım ve beklediğimin çok üzerinde bir potansiyel olduğunu gördüm. Aynı şekilde güneş enerjisi de kurulumu, kullanımı ve çevreyi kirletmeyişi bakımından ciddi bir yenilenebilir enerji kaynağı. Bu alanda Türkiye 2014 yılına göre kurulu güç miktarını 150 kat artırmış. Ancak potansiyel içerisinde payı %7 seviyesinde. Muhakkak ki yenilenebilir enerjiye dayalı üretimin artırılmasında ekonomideki belirsizlikler, dövizin kurundaki istikrarsızlık ve girişimciler arasında fırsat adaletsizliği gibi sebepler çok etkili oluyor. Türkiye temiz enerji ve iklim değişikliği ile mücadelede bölgesinde öne çıkabilir. Bu sebeple kamu ve özel sektör kuruluşlarıyla yaklaşan bu yeni döneme hazırlanmalı ve ciddi bir kampanyayı gündemine almalıdır. Profesör Doktor Kürşad Zorlu.